Bak şuna bak.
Oo, net görünüyor. <laughs> Bayağı da büyükmüş ha bu da abi.
Vallahi
Şu küçük de değil yani bayağı.
Tek
oradaki kadar var ya.
Onun kadar var.
Şuna bak ya.
Buradan böyle geçmiş abi. Baksana.
Vay koca olan vay.
Koca ayak. Koca ayı.
O koca ayak olmasın ya.
Şurada küçük bir şey gitmiş yanından.
Neydi? Bu da tilki gibi bir şey.
Tilki mi artık başka bir şey mi?
Ha, tilki tilki.
Köpek mi?
Köpek değildir abi, tilki. Ha böyle gitmiş bak. Bayağı da şey ha, ayak izleri büyükmüş abi bu da. Küçük değil abi, bu da iri.
Hmm.
Büyük bir ayı bak böyle gitmiş. Şuradan dere akıyor abi bak. Görüyor musun işte.
Gidelim bakalım ya. Ben de merak ettim şimdi.
Ha ilerisine bir gidelim bakayım ha.
1, 2, 3, 4, 5 tane.